Suç mu işledim, ne yaptım? Adam mı öldürdüm? O anda elimden gelen ne varsa onu yaptım.
Ama sabah bana demiştiniz ki...
Sen hiç duygusal baskı altında olmadın mı? İnsanlara tutamadığın sözler vermedin mi? Çok üzgündüm, öfkeliydim. İnsan öyle bir ruh halindeyken her şeyi söyler. Suç mu yani? Beni neyle yargılıyorsun? Kocamın itibarını korumak benim görevimdir.
Hayır Bayan Leyla. Sorun yok. Hem röportaj hem de fotoğraf çekimi ayarlanacak. Merak etmeyin sakın. Tamam. Madu. Karıcığım. Madu.
Arkey, sen ne zaman geldin?
Sen düşerken geldim. Hayır. Geldiğimde sen beni tamamen yok sayıyordun, değil mi?
Ben, hayır.
Hayır. Kalkmadan önce söyle bana. Nereye dalıp gittin böyle?
Ben anneni düşünüyordum.
Annem mi? Of, ben de Salman Han diyeceksin diye çok korkmuştum. Vahşi kedim beni kıskandıracak sandım. Ortalık alev alacak. Kavga edeceğiz sandım ama sen bana çok politik bir cevap verdin. Sakın öyle gülümseme. Kavga etmeliyiz. Hani ateş? Gözlerindeki ateşi kastediyorum. Bu arada evlendiğimizden beri hiç kavga etmedik zaten. Kendimi çok yalnız hissetmeye başladım. Ama yine de umudumu kaybetmiş değilim. Çekime gidiyoruz. Orada bol bol kavga ederiz. Hem seni kızdırmak için uğraşmayacağım. Tek yapmam gereken rol arkadaşıma biraz yakınlık göstermek, hepsi bu, tamam mı? Bu arada sen toparlandın mı? Yarın gidiyoruz.
Arkey, böyle bir zamanda annemi yalnız bırakmayı hiç istemem.
Madu, ne söylüyorsun? Seni anlamıyorum. Bir sözünle setin yerini bile değiştirdiler. Annemi ne zaman istersen arayıp rahat rahat konuşasın diye. Hatta bir sorun çıkarsa dönmek kolay olsun diye. Hala neyi beğenmiyorsun?
Arkey, yalvarırım beni anlamaya çalış.
Tamam. Ama bir şartım var.
Şart mı? Ne şartı? Yok artık.